Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Üçlü çekiliş. Bugün yanımızda YKS ikincisi var. Birincisi benim.
Aynen öyle arkadaşlar. YKS'de ikinci olduk. Alnımızın akıyla inşallah bakalım. Birinci de belli, ikinci de belli. Üçüncü bakalım kim olacak? Merakla bekliyoruz. Haberlere çıkacağız inşallah.
Tabii. Pekka'yı alacağım.
<laughs> Niye söylüyorsun? Tamam. Heh. Evet, Turguthan Yavuz'a koyma şeyi.
Hadi bakalım. Bol şans.
Aynen öyle. Sağ bol şans.
Bir kart at.
Evet.
Duvar yıkıcı.
Bu arada arkadaşlar LGS de bitti, YKS de bitti. Sizin nasıl geçti söylemeyi unutmayınız. Bir tanesi burada.
Seni hasar. Geliyorum var ya. Aman ke.
Yarrağımı yedin ki.
Oo.
O
Vurdu. Oo.
çok vurdu hem de. Kuleyi aldı.
Oo. Oo.
Kuleyi aldı.
Çaktım.
Turguthan Yavuz'cum hemen sevinme. Daha dur. 2x'e bile girmedik. Elimde çok sürpriz kartlar var. Olabilir yani bunlar. Bir bakmışsın 3 taç yemişsin. Savunmayacağım.
Ele ele.
Tamam.
O kadar eminsin.
Abi bu işler belli olmaz yani şimdi.
Yani.
Pekka'yı ne zaman atacaksın?
Neden? Saklayacağım. Atmayacağım şimdi.
Pekka'yı atarken haber ver yani.
Tamam. Bir boka yarasaydım be.
Hadi be vur.
Attım.
Evet arkadaşlar. Arkadan aldım. Mini Pekka. Ben normal Pekka'yı aldım sandım. Evet arkadaşlar arkadan çıkıyoruz.
Oo.
Arkadan Turgut'u döşeye döşeye çıkacağız şimdi, bekleyin.
Gay.
Evet Turguthan Yavuz. Hazırsan sana döşüyorum. Hazırsan sana döşemeye başlıyorum şimdi. Aynen öyle Turguthan Yavuz. Oh my god.
Amına koyayım ya.
Oh my god.
Aldı o kuleyi.
Aa bak o sağda istediğimi yapamadım ama solda aldım kuleyi. Şunları da bir ikiye böleyim de ben de.
Vuraydınız be.
Ya bilgisayardan oynamak çok zor ya. Oğlum cadıyı alır insan ya. Cadıyı alırsın yani ya. Yapma bunu ya. Ne yaparsan yap. Aşk ile yap. Aşk ile yap. Turgut o onun şeyi mi be? Pompiş geldi sana pompiş. <laughs>
Harbiden be.
Ben sana dedim emin konuşma dedim.
Aa.
Ay boğazına bir şey oldu ya. Tövbe estağfurullah.
Ne oldu?
Gıcık yaptım. Ay gıcık yaptım diyorum, gıcık oldu. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Hadi.
Turgut'a döşemeye doyamıyoruz bugün yine. Bu sefer sen at Turgut. İstediğin map yani.
Yatıyorum. Tamam.
İstediğin şeyle atabilirsin etkinlikte.
Hemen. Mega çekiliş.
Turgut hep beni bunda yendiği için bunu atıyor.
Aa, yeneceğim. Rahatta kalın. Korumalar.
Evet. Ben direkt bunu çekiyorum. Ben bundan çok gıcık kapıyorum. Sen bunu alırsan bunu alayım.
Aa, tam aklımda o vardı ya. Ben de küçüğünü alayım.
Biliyordum yani, biliyordum. Küçüğünü alıyor. Evet şimdi bakayım başka ne alabiliriz. Hemen onu kesmek için bunu alalım. Bunu da alacağım.
Allah Allah, tam aklımdakilerini alıyor ya.
Oo, bak gerçekten mouse tam onun üstündeydi, tam onu alacaktım. Şimdi onu savunmak için bunu alacağım. Bunu alacağım.
Evet. Son iki kart daha seçeceğiz. Hadi Turgut seç.
Seçtim.
Oh yes.
Bir tane var. Onu alacağım.
Ben bir tane daha bir tane şey alayım. Duvar yıkıcıları tutmak için. Evet. Bunu da alacağım. Keşiş. Keşişi ne yapacağız acaba? Keşiş. Keşiş sıkıntı.
Hadi bakalım.
Yapma bunu ama.
Gel bakayım.
Aa.
Aynen. Aman bakayım vurdu bir de ya. Hadi be koç koç vur.
İksirim bitti. Sen o solda bayağı hasar.
Vur vur vur.
Mini Pekka çok güçlü ya.
Güçlü. Çok vuruyor.
Çok güçlü bir karakter galiba bu ya. O kadar güçlü ki beni alacaktı yani, kuleyi alacak. Baksana sen şunu bir. Neyse. Tövbe estağfurullah. Abi o neden ölmedi?
Hadi be vurun kuleye be. Aman bakayım keşiş senin be.
Vurmaz. Ne yapacaksın?
Top. <laughs> Güzel espriydi.
Beğendin yani. Hayır. Altıma sıçtım.
Aldı aldı aldık aldık aldık.
Ama bir büyüye gider o. Ben de şimdi şuraya saldırıp onu almam lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Bastırın arkadaşlar.
Aman okuyayım ya.
Evet. Aldım, onu da aldık. Hayır ya. Boss haydut da Turguthan Yavuz. Zınk zınk. Hemen şunu kurmam lazım.
Hadi in lan hadi in lan hadi in lan. Oğlum büyüm yok büyüm. Aa of.
<laughs> Tamam.
Büyüm yok.
Ben sana zaten o kuleyi verdim. O kuleyi al. Al. Büyün mü yok?
Yok.
<laughs> Gitti maç. Şunu tutarsa. Hayır.
Hadi lan hadi lan hadi lan amına koduğumun piçi ya.
Yetişmez ya. Aldın aldın. Lan hadi. <laughs>
Aa, o.
Oo!
<laughs>
<laughs> Fena bir maçtı.
Şansa kardeş. Şansa. Aa, sen yolla.
Yine mega çekilişli atsana. Hı, ben attım.
Tamam atayım.
Attım ben, gel.
Tamam.
Ne alsam ya?
Kaparım.
Artık o güçsüz.
Yeni iş yapıyor ve.
Bunu alacağım onu sıkılmak için. Bak şu anda bunlar Valkyrie bunları alıyor. Cadıyla iskelet ordusunu.
Evet.
Bunu alayım. Bunu alayım. Ne alsam ki başka? Demek onu aldın ha.
Uf, iksir bedeli 5.0.
Sakın benim düşüncemi alma. Ne? Hiç anlamadım, sesin gelmedi.
İksir bedeli 5.0.
Benim 3.7. Bunu da almak zorundayım çünkü çok iskeletli şeyim var. Onlar ölürse buna can falan bir şeyler geliyordu işte, iskelet çıkarma şeyi. Evet. Bol şans diyelim. Şu anda yani önde gibisin. Alabilirsin. Bravo. Çok iyi savundun. Tebrik ederim.
Biliyoruz bir şeyler.
Vur avcı. Vur avcı.
You want to win the crown from me? Really?
Uf avcı.
Hadi alırsın be.
Onları Allah bırakayım. Of of of, kuleye de yapıştılar. Hasarımızda vurduk. Bu işten biz karlı çıktık. Bakalım Turguthan Yavuz ne açacak? Merakla bekliyoruz. Oh, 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 oh.
Uf, alacağım seni kuleyi.
İnanmıyorum. İnanmıyorum Turgut. Şekilde attım.
Hayır, ne yapıyorsun sen?
Hadi be. Aman okuyayım, Mega Şövalye ne ara öldü ya.
Şey, cehennem ejderhasına baksana. Ne yapıyor? Kime vuruyor? Hadi son dakika onun özelliği yetişir mi? Yetişmedi ve öldü.
He.
İksiri mi ver hızlı? Heh. Of. Koçbaşı ne yaptı orada be?
Yok be, bu maçta gitti.
Dur be. Öyle bir sizden mi yani? Allah.
Hadi be Mega Şövalye.
Mega şövalye benimkini yiyecek. <laughs> Hemen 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 hemen. Lan hayır yapma. İksirim kalmadı. İyi avcı geçirdi ona bir tane.
Hadi be, vursana ya, vursana.
Prensi iyi savundum hala.
Evet.
İksirim kalmamıştı, yakaladıydım ben. Şey, bomba kulem de yok, ne yapacağım? Hayır. Bunu atayım. Oo, Koçbaşı orada ne yapıyor? Koçbaşı yine seni kuleye tecavüz ediyor. Bir dakika. Ne görüyorum ben? Turguthan Yavuz şu anda bana mı saldırıyor? Abi yok böyle bir şey ya.
Alacağım.
Yapma bunu. Yapma bunu. Abi o şeyi birazcık daha önce atsaydın ya, niye atmadın?
Neyi?
Aa, benim işime gelmedi işte o. Çok zekice hareket yaptın o bomba kulesini atmayarak derken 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 ne yaptın sen? Çabuk şunun cadının... Dur. Yapma.
Allah! Aa!
Dur.
Aa!
Vuruyor. Vuruyor. Lan dalga geçeyim. Diğer kuleni alacaktım ben senin ya dalga geçerek. Yapma. Şu an olmaz.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Tamam. Bu ataktan da hiçbir şey çıkmaz be. Bu ataktan da hiçbir şey çıkmaz. Çıkmaz. Ben biliyorum.
Şimdi sen o şeyin de gitti. Bu kulene geliyorum Turgut. Evet. Deprem de vuruyor. Evet. Bir daha hızlanacak, vuracak. Evet. Vuruyoruz. Biz o kuleyi almışım yanlışlıkla ya.
Oh. Sikti. Yapacak bir şey yok.
Yanlışlıkla kule aldım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Olur inşallah.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.